Galiba Gıdo Kangal arkadaşlar. Her ikisi de 5 aylık. Gıdo. Nihayet Cesur'u rahat bırakabildim. Gibi. Şu tarafa koşmaya başladı. Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Azat. Yeni bir içerikle yine sizlerleyiz. Arkadaşlar videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup videoya beğeni atmayı unutmayınız. Şimdi arkadaşlar burada Cesur ve Gıdo var. İkisi kardeşler. Gıdo Cesur'dan biraz kaba görünüyor gibi. Sizce arkadaşlar hangisinin boyu fazla uzanır? Hangisi boylu olur? Gıdo biraz kalın. Arkadaşlar hayvanları bu sabah böyle saldık. Birazdan meraya yayılacaklar. Galiba Gıdo Kangal arkadaşlar. Gıdo. Kangal oğlu Kangal. Cesur da akbaş. Akbaş alabay kırması. Arkadaşlar bunlar böyle oynuyorlar. Her ikisi de 5 aylık. Cesur. Gel oğlum. Kırmızı şurada arkadaşlar. George her zamanki gibi yine dolaşmaya çıkmış. Şurada bir tane koyun kırmızının peşine veriyor. Kırmızının arkasına gidiyor arkadaşlar. Mehmet'in biraz aşağısında. Durun oğlum, sakin olun.
Cesur Gudur'la <laughs> oynamak istemiyor arkadaşlar. Gudu ama Cesur'u rahatsız ediyor. Dur lan. Git. Hadi. Koyunlara git. Koyunlara git. Cesur'u rahat bırak. Kangal Gudu. Sana diyorum ki Cesur'u rahat bırak. Gidelim. Gudu. Niye Cesur'u rahat bırakmıyorsun? Oğlum git George'la oyna. Git kırmızıyla oyna. <laughs> Evet arkadaşlar. Koyunların önlerine varalım. Otlansınlar. Şurada bir tane keçi. Geçen de ayağı taşların arasına takılmıştı. Biraz incitmişti. Halen iyileşmemiş. Ama ilk günlerden daha iyi. Bu sabah biraz düzelmiş gibi görünüyor. Kırmızı şu önde koyunların önlerinden ilerliyor. Arkadaşlar burada hemen hemen otlar bitmiş. Burada öyle hayvanların yiyebileceği otlar yok. İlerideki mera otları halen duruyor. Biz şimdi oraya iniyoruz yavaş yavaş. Hiç acele etmeden. Aşağı tarafta dere var. Öğlenleyin saat 12, 12.30 gibi derede hayvanları sulatıyoruz. Şu tarafta da baraj var arkadaşlar. Barajın kenarından çamur var. Hayvanlar öyle barajda fazla su içmiyorlar, korkuyorlar. Biraz baraja yaklaşınca ayakları böyle çamura batıyor ya. Öyle fazla su içmiyorlar, biraz korkuyorlar. Ama derenin suyu az. Bir de çamur da değil. Hemen dereye yaklaştık mı hemen koyunlar su içmeye koşuyorlar. Dereden daha rahat su içebiliyorlar. Ondan biz barajdan hayvanları fazla sulatmıyoruz.
Bir de barajın suyuna alışmamışlar. Biz genelde hep derede hayvanları sulatıyorduk. Gidiyor. Nihayet Cesur'u rahat bırakabildin. Şu koyun hep yeşilliğe koşuyor. Bakın arkadaşlar. Sürünün önünde sanki sürünün lideri gibi. Böyle şu tarafa koşmaya başladı. Şimdi yerinden durdu ve karşıya bakıyor. Şu koyun da bayağı zayıflamış. Bugünlerde onu eve bırakacağım. O evde kalsın. Yem yesin daha iyi. Yem yiyerek belki kendini geliştirir. Çok zayıflamış. Arkadaşlar bunun kulakları güzel değil mi? Cesur şu an koyunların içinde. Bir de arkadaşlar kasap artık eskisi gibi koyunlara gelmiyor. Onu salmışım da artık böyle bir haftadır onu zincire de bağlamıyorum. Evde kalıyor o. Artık eskisi gibi koyunlara gelmiyor. Arkadaşlar kırmızı ammandan uzaklaştı. Hemen hemen şu tepenin ucuna varmak üzere. Bayağı bizden uzaklaştı arkadaşlar. Gıdu da sanki niyeti kırmızının peşinde gitmek. Koyunlar, arkamdan niye geliyorsunuz? Otlayın. Yoksa sizin yiyebileceği otlar yok burada. Kırmızı aman da bizden uzaklaştı arkadaşlar. Bayağı bizden uzak, hemen hemen kırmızı zaten görünmüyor. Kırmızı olduğunu çıkartamıyoruz şu an, o kadar yani uzaklaşmış bizden.
Arkadaşlar koyunlar ilerideki aşağıdaki merada otlar çok var. Ondan böyle acele ediyorlar. Bir de arkadaşlar şurada bir tane koyun var. Bir tane koyun geride kalmış ve yatıyor. Biz ona bakalım mı? Yan doğuracak ya da hasta. Ama büyük ihtimalle doğuracak. Ve bu sabah hasta koyun yoktu. Cesur şurada eşeğin yanında oturuyor. Öyle yatmış. Güneşliyor. Eşek. Cesur, sen eşeği mi koruyorsun? <laughs> Galiba arkadaşlar koyun doğuracak. Memeyi yapmış. Bugün şimdi doğmasa da böyle akşamüstü öğlenden sonra belki doğurur. Cesur! Cesur'da güzel bir köpek çıkacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Eminim ki Cesur'da muhteşem birebir bir köpek çıkacaktır. Boyu belki fazla uzanmayabilir ama cesaretli bir köpek olacak. Belli. Koyunlar ne kadar hızlı gidiyorlar. Şimdi arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Her gün saat 16'ya 00 geçer yeni bir videoda sizlerleyiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoya beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Şu koçlar dövüşecekler gibi. Dövüşmeyin. Ayrılın. Beni mi döveceksin? Seni yaramaz. Biz bunlardan uzaklaşalım. Şimdi <laughs> bir tane kafa bize vursa biz nereye uçacağız? <laughs>